Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere TikTok'ta kavga edip küsen iki sevilen TikToker'dan Berfin ve Didem'den söz edeceğim. Yakın iki arkadaş olup aynı grupta Miss grubunda olan Didem ve Berfin neden kavga etti ve neden küstüler? Hadi hep birlikte öğrenelim. Videoya başlamadan önce abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, konuyla ilgili fikirlerinizle araştırmamı istediğiniz bir sonraki konuyu ve bu kavgada kime haklı bulduğunuzu yoruma yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Berfin ve Didem TikTok'a başladıkları zamandan bu yana hep yakın arkadaşlardı. Geçtiğimiz sene bir ara yine araları bozulmuş, gerekçe olarak Didem Berfin'in kendisini umursamamasını dile getirmişti. Ancak birkaç ay sonra tekrar barıştılar ve uzun süredir iyi giden dostlukları vardı. Hatta Didem Berfin'in küs olduğu eski dostu Sude ile de yakın arkadaştı. Ve bu bile aralarında problem olmamıştı. Ancak geçtiğimiz ay Sude ile küsen Didem artık Berfin'le daha da yakınlaşmıştı. Hatta tek dostu gibi davranıyor, Sude ile de Berfin'e bir kere daha yamuk yapması gerekçesiyle küsmüştü. Ancak her ne olduysa yaklaşık iki hafta önce Didem Berfin'i bir anda sosyal medya hesaplarından takibi bırakmıştı ve ardından birbirlerine gönderme içerikli paylaşımlar yapmaya başlamışlardı. Herkesin merakla beklediği açıklama Didem'den gelmiş. Didem canlı yayın açarak Berfin'in kendisinin arkasından konuştuğunu, zaten hiçbir zaman kendisine kıymet vermediğini, bir sürü hata yaptığını, onun da her seferinde göz yumduğunu ama artık tahammül edemediğini söylemişti. Bu olaylardan sonra Berfin ve Didem'in yakın arkadaşlarından biri olan Halit canlı yayın açarak Berfin'in Didem, Batur ve diğer birçok arkadaşıyla arasının açıldıktan sonra kendisini aradığını ve herkesle küstüğünü, benimle de küsmek istemediğini, eskisi gibi olmak istediğini söyledi. Ama Didem'in arkamdan konuştuğunu söyledi ve devam etti. Ben de Didem'e sordum. Ama Didem aslında arkamdan konuşanın Berfin olduğunu söyleyerek ses kayıtlarını yayındaki herkese dinletti. İşte o görüntüler.
Berfin e, benim arkamdan gelip sana bir şeyler söylemiş. Yok Didem senin hakkında böyle diyor. Didem senin hakkında şöyle diyor. Öncelikle sana Berfin'e söyle. Önce senin hakkında dediklerini senin suratına söyleme cesaretinde bulunsun. Ama Berfin Hanım peki senin arkandan primci. Buluşmak istemiyorum, görüşmek istemiyorum. Şöyle böyle zorla doğum günü videosu aldırdı kendine dedi senin.
Bu canlıdan sonra gözler Berfin'e döndü. Ancak Berfin herhangi bir açıklamada bulunmadan Batur, Halit, Ensar L Y Z, Rahman ve Emre'yi takipten çıkmıştı. Ve yepyeni bir sayfa açıyorum açıklamasıyla yeni bir video paylaşmıştı. Ardından Instagram hesabından takipçilerinin sorularını cevaplayan Didem'e Berfin'le tekrar barışır mısın diye sorulduğunda bazı arkadaşlıklar başlar ve biter, böylesi daha iyi demişti. İşte o görüntüler.
Bir tanem, bazı arkadaşlıklar başlar ve biter. Böyle daha iyiyiz, daha mutluyuz. Birbirimizi kırmıyoruz.
Saygı duymanızı bekliyorum.
Ancak olay burada kapanmamıştı. Çünkü Berfin Didem'in erkek arkadaşı Baran'ın eski sevgilisi olup sürekli Didem ve Baran'ı ayırmaya çalışan Aslı Tweet'inin yayınına katılıp kıza gül atmıştı. Bunu öğrenen Berfin ve Baran deliye dönmüş, ortak yayın açmış ve Berfin'in karaktersiz olduğunu, düne kadar Aslı denen kızın Berfin ve Baran hakkında dedikodu yaptığını söylemiş. Hatta Baran denk gelirsem ikisinin de yüzüne tükürürüm demişti. İşte o görüntüler.
Aslı bana daha iki gün önce dedi ki Berfin'le Baran flört diyor. Daha iki gün önce S S'leri duruyor. Atayım buraya. Berfin de o zaman kendini yedirebilmiş ki gidiyor gül atıyor. Kıza mesaj atıyor.
Aslı'ya atılıyorsa her türlü karaktersiz zaten. Tamam mı? Hani burada Berfin'in savunulacak hiçbir tarafı yok ki. Nasıl savunabilirsin Berfin'i?
Ya bir şey diyeceğim. Sürekli diyorsunuz ki şeker attı şeker. Ya bir şey diyeceğim. Orada kız bizim hakkımızda konuşuyor sonuçta. Yani şekerin yayını olabilir. O da Aslı konuşuyor. Önemli bir muhabbet var orada. Hani bizim dedikodumuzu yapıyorlar yayında. O sıra atıyor gülü. Başka zaman atsın. Niye özellikle o gün atıyor? Hadi atma atma.
Sude de aynı şeyi yap.
Bu yayın sırasında Sude de gül attı diyen bir takipçisine Didem, Berfin bizim dedikodumuz yapılırken attı. İkisi farklı. Hem madem bunun için Sude'yi linçlediniz, Berfin'i de linçleyin. Neden insan kayırıyorsunuz ki şeklinde cevap vermişti. Bu konuşmalardan sonra ısrarla sessiz kalmaya devam etti Berfin. Konuşacak hiçbir şeyi yok, ondan susuyor diyenlere Berfin artık bu tür olaylara dahil olmak istemiyorum şeklinde cevap verdi ve sessiz kalmaya devam ediyor. Şimdilik bu kadar. Yeni bir gelişme olursa sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizce bu kavgada Didem mi haklı, Berfin mi? Ve neden haklı buluyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.